Ülkenin kralı kuklayı çok sevmiş.
Ege Üniversitesi'nde 7. kez düzenlenen ilköğretim öğrencilerine yönelik bilim haftası başladı. Etkinlikler çerçevesinde açılış gösterisi olarak gerçekleşen Ümit Dikmen yönetmenliğindeki Neşeli Kampçılar oyunu Profesör Doktor Yusuf Vardar Mötbe Kültür Merkezi'nde çocuklarla buluştu. Oyunda torunu ve torununun arkadaşını kampa götüren bir dede, kampta iki avcı ve ışığını kaybedip yeryüzüne düşmüş bir yıldızla karşılaşır. Bu karşılaşma üzerine dede, çocuklar ve avcılar yıldızın tekrar ışığına kavuşması için bir maceraya atılırlar. Katılımın yoğun olduğu ve İzmir Devlet Tiyatrosu tarafından sahneye konulan Neşeli Kampçılar oyunu, ilköğretim öğrencileri tarafından coşku ve heyecanla izlendi. Etkinlik sonunda Neşeli Kampçılar oyununun yönetmeni Ümit Dikmen'e Ege Üniversitesi Profesör Doktor Yusuf Vardar Mötbe Kültür Merkezi adına bir teşekkür plaketi verildi.
Güzel bir masal buldum, onu anlatacağım.